Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza. Dillerden düşmez bu aşkımıza.
Gülen günler göreceğiz, sanma ki pes edeceğiz. Geçmiş günlerin hatırına, yarınlara güleceğiz. Senin hatırına, anıların hatırına. Düşer sevdan aklıma, girer rüyalarıma.
Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmura yürüdük, sevdanı gördük sen Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmura yürüdük, sevdanı
Taşkale bizim için az önce de ifade ettiğim gibi hem Karaman için bir değer olması açısından hem de Atatürk'ün ata yurdu olması açısından çok kıymetli. Sadece Taşkale'de bulunduğumuz yer değil, yukarıda İncesu Mağarası, hak ettiği değeri göremeyen Gürlük Şelalesi, Taş Camisi, Taşkale'nin kendi eski tarihi evleri ve bizim burayla ilgili yapmayı düşündüğümüz bir merkezde bir de burada bir Atatürk evi düşünüyoruz. Yani buraya gelen misafirler de baktıkları zaman hem Atatürk'le ilgili daha geniş bir konsept oluşturmaları, Selanik'teki ev, Dolmabahçe Sarayı'ndaki gibi Atatürk'ün eşyalarının birebir böyle reprodüksiyonlarıyla birebir bir Atatürk evi yapacağız inşallah. Yani Karaman'ı daha çok böyle Atatürk'ünü sahiplenen bir Karaman haline getireceğiz. Karaman'ı.